Merhaba kitap sever, hoş geldin. Bugün birlikte yine çok güzel bir kitaba kaçacağız. Reşat Nuri Güntekin'in 1928 yılında yayımlanmış eseri Acımak. Zamanında 80'lerde yine dizisi yapılmış ve bence gerçekten de başarılı bir diziydi. Bir eser bu. Yine lafı çok dolandırmadan direkt bugünkü kitabımıza kaçıyorum. Acımak. Hikaye şöyle başlıyor. İsimsiz bir Anadolu kasabasında bir Milli Eğitim Müdürü'nün büyük şehirden gelen milletvekili arkadaşı ziyaret amacıyla gelmiş. Bunlar oturup oradan buradan konuşurlarken gelen misafir olan milletvekili Mebus diyor ki kasabanızda Zehra adında bir öğretmen varmış ve ben onunla alakalı bir rica getirdim. Rica da şu: Zehra adına 10-15 günlük bir izin isteniyor Milli Eğitim Müdürü'nden. Sebebi de Zehra'nın babasının ölüm döşeğinde olması. Bu Milli Eğitim Müdürü'nü şaşırtıyor çünkü Zehra'nın bir babası olduğunu bilmiyor. Çünkü ailesiyle ilgili hiçbir şey bilmediğini fark ediyor. Zehra ailesinden hiç bahsetmemiş. Fakat konu Zehra'dan açılmışken o yoldan ilerliyor. Milli Eğitim Müdürü arkadaşına Zehra'yı anlatmaya başlıyor. Nasıl idealist olduğunu, nasıl çalışkan olduğunu, okulda sıva bile yaptığını, işte efendime söyleyeyim çocukların kopuk düğmelerini dikip ayakkabı bağcıklarını bağlamasına kadar enteresan bir karakter çiziyor. Bu mevzu böyle ilerledikçe Mebus diyor ki, yalnız diyor çok abarttığını düşünüyorum. Böyle bir insan olamaz. Bu mükemmellikte bir insan olamaz. Bu ancak bir roman kahramanı olabilir. Gerçek dışı bir şey anlatıyorsun bana diyor. Müdür de diyor ki, hayır, gerçek dışı bir şey anlatmıyorum. Ben sana bunları anlattım. Ama ben Zehra Hanım'ın insanlığı tamdır dedim mi diyor. Zehra Hanım'ın diyor şöyle bir eksikliği var. Ondaki hakikat tutkusu, kendince ürettiği o adalet tutkusu, onun bence bir insanın en önemli yeteneği olan acımak yeteneğini öldürmüş. Yani Zehra kızımızın acıma hissi hiç yok deyip bunu da birkaç örnekle ispatlıyor. Kalkıp kasabayı gezecekler ve okula gidecekler. Mebus da böylelikle Zehra Hanım'ı canlı canlı görmüş olacak. Evet, bu gerçekleşiyor. Okula gidiliyor. Zehra Hanım son derece güzel karşılıyor.
Mebus cebindeki rica mektubundan bahsediyor ve sert bir şekilde benim babam yok, başka bir Zehra'dan bahsediyor olmalısınız cevabını alıyor. Fakat birkaç saat içinde bir babası olduğunu müdürüne itiraf ediyor fakat gitmek istemediğini söylüyor. Kısacası babasının kendi hayatındaki bir leke olduğunu, hatta onun ölüm döşeğinde olmasının bile kendisi için bir şey ifade etmediğini anlatıyor. Bu tabii ki bu derece bir sertlik şeyi üzüyor müdürü. Zehra da herhalde kendi iç dünyasında bir muhakeme daha yapıp kısa bir süre sonra müdürün karşısına çıkıp İstanbul'a babasını görmeye gitmeye karar verdiğini söylüyor. Alelacele trene yetiştiriliyor. Trene biniyor ve kafasında babasıyla alakalı çocukluk anıları bir bir canlanmaya başlıyor. Bu anılarda neler var? Bu anıların hepsinde büyük bir acı, büyük bir haksızlık, babası tarafından bütün aile yapılmış bir haksızlık görüyoruz. Gerçekten sevilesi bir adam değil. Çünkü ayyaş. Çünkü mesleğini hep kötüye kullanmış. Çünkü rüşvetçi, hırsız. Hatta Zehra'nın kendinden 1-2 yaş büyük ablası Feriha'nın veremden ölümüne bile sebep olmuş. Anneannesini, annesini mahvetmiş, bütün bir aileyi paramparça etmiş bir adam. Fakat yine de babasının cenazesine gidiyor. Evet, İstanbul'a varıyor ve onu uzaktan bir akrabası olan yaşlı bir adam karşılıyor. Adam babasını yani Mürşit Efendi'yi sokakta bulmuş, denk gelmiş, perişan bir vaziyette. Aslında bir sokaklarda yatan bir adam. Yani berduş. Neyse çok hasta, onu evine alıyor. Adam Mürşit Efendi orada son nefesini veriyor. Fakat Zehra'ya bunu şöyle anlatıyor. Diyor ki son nefesini bir türlü veremedi çünkü sadece senin adını sayıkladı. Zehra Zehra deyip durdu. Ve onun eşyalarının arasında biz bir kurdele bulduk. Senin olduğunu düşündük. Ve o kurdeleyi ona götürüp dedik ki bu senin Zehra'nın kurdelesi, bunu bir kokla dedik. Daha kolay can versin, son nefesini versin diye. Adam yani Mürşit Efendi büyük bir, ne kadar kötü bir adam da olsa evladını adını sayıklayarak son nefesini vermiş. Bu yaşlı adamın evine varıyorlar. Yaşlı da bir kadın var, karısı var evde. Zehra karşılanıyor. Kadın doğal olarak diyor ki kızım baban şu odada yatıyor. Git gör. Zehra <laughs> yaşlı karı kocayı ağlatacak sertlikte bir cevap veriyor. Gerek yok diyor. Yani o benim onu görmemi falan. Neyse yemekler yeniyor. Zehra'ya odası gösteriliyor. Ve bir kutu veriyor bu yaşlı uzaktan akraba olan adam. Bu kutu babadan kalan tek şey.
Zehra almak istemiyor. Diyor ki bunu yarın cenazedeki ıskatçılara verirsiniz. Iskatçı da şu demekmiş eski dilde, sadaka dilenenlere verirsiniz. Neyse, Zehra odasına çekiliyor ama kutu da yanında. Merakına yenik düşüyor, kutuyu açıyor. Son derece değersiz, şunlar bunlar ıvır zıvırla dolu bir kitap. Ama bir kutu daha var ve onun kilidi var. Bir makas yardımıyla kutunun kilidini kırıyor ve açıyor. İçinden bir günlük çıkıyor. Zehra uyumak niyetinde değil, çünkü uyursa zaten harap olan sinirlerinin daha kötü olacağını, dinlenmek yerine daha kötü olacağını düşünüyor. Başlıyor şeyi okumaya, günlüğü okumaya. Günlük babası da fakir bir çocukluk geçirmiş ama çok çalışarak bir devlet memuriyetine hak kazanmış. Günlük buralardan başlıyor. O kadar idealist, o kadar pırıl pırıl bir insanın kaleminden çıkmış bir hikaye başlıyor ki bu günlükle beraber kendine ilk memuriyetinde bir takım ilkeler ediniyor. Asla işte kanunun dışına çıkmayacağım, asla rüşvet almayacağım, gece gündüz çalışacağım tarzı bir adam, muhteşem bir genç. Fakat günlük ilerledikçe biz bu gencecik pırıl pırıl adamın hayatın hiç de düşündüğü gibi olmadığını acı şekilde keşfedişine tanık oluyoruz. Çünkü memuriyet onun zannettiği gibi bir şey değil, mücadele edebileceği gibi de değil, çirkinliklerle dolu. Fakat o çalışkanlığını hiç bozmuyor, sürekli çalışılıyor. Takdir göreceği yerde başka dairelerin, resmi dairelerin işlerinin de üzerine yüklendiği adeta bir hamala döndürülüyor. Gecesi gündüzüne karışıyor. Kendisiyle alakalı olmayan işleri de halletmeye çalışırken. Ama bu onu herkesin gözünde yücelteceği yerde küçültüyor. Çünkü o camia öyle bir camia. Başına bir iki tatsız olay geliyor. Tayinler oluyor, kaymakam oluyor. Kaymakam olduğu yerde de son derece zor şeylerle karşılaşıyor. Çünkü o kasabada içme suyu çok kirli <clears throat> ve çocuklar tifodan ölüyorlar. Yani hemen hemen her gün makam penceresinin önünden, işte karşıda bir cami var, mini mini tabutlar geçiyor. Bu çıldıracak gibi oluyor. Ben bu sorunu nasıl çözemem? Ben bir kaymakamım, bu sorunu çözmem lazım. Ve bunun için ilkelerinden birini çiğneyerek kanuna göre yürümesi gereken adımları takip etmeyip kafasına göre o su işine girişiyor. Bildiğiniz işçilerle beraber gece gündüz çalışıyor. Elinde kazma kürek almak dahil olmak üzere. Bu sefer de adı kasabada amele başına çıkıyor. Yine takdir görmüyor. Orada başka bir sebepten Yine ters düşüyor insanlarla ve oradaki macerası da bitiyor. Ama rahatlıyor. Diyor ki en azından artık gözümün önünden geçen o mini mini tabutları görmekten kurtuldum. Memuriyet hayatı böyle dibe doğru giderken, karakteri de bir şekilde dibe doğru gider iken yolu artık en son şeye varıyor. Diyarbakır'a varıyor. Diyarbakır'da da yine başka bir memuriyet, başka bir hayat. Orada iyi kötü bir düzen tutturuyor ve orada hayatını kökten değiştirecek, aslında hayatını mahvedecek bir olay başına geliyor. Olay da şöyle. Bunun yine memur olan bir tane arkadaşı var. Çok samimi arkadaşı değil ama sevdiği, saygı duyduğu bir adam. Bir gün <clears throat> bu adamla yolda karşılaşıyor ve adam büyük bir kalp krizi sanırım. Öyle bir sıkıntının içerisinde böyle ölmek üzere gibi. Neyse bunu bir arabaya atıyor. Adam biraz ferahlar gibi oluyor. Bu onu teselli ediyor falan derken adam Mürşit Efendi'nin kollarında can veriyor. Yani bu cenazeyi eve götürmek, o aileye işte bunun haberini vermek Mürşit Efendi'ye kalıyor. Cenaze eve geldiğinde evde büyük bir kıyamet kopuyor. Adamın karısı, kızı üstlerini başlarını yırtıyorlar. Feryat figan, böyle korkunç bir ortam. Ve Mürşit Efendi günlüğünde şöyle yazıyor. İnsanlar, adamın bir kızı var, o üstünü parçalayanlardan biri adamın kızı. Mürşit Efendi diyor ki, kızı orada görüyor ve diyor ki, insanlar diyor sevdiklerini ilk gördüklerinde genelde güzel bir ortamda gördüğünde beğenir. Bir çeşme başında işte böyle romantik tablolar, klişe tablolar. Ama diyor bence diyor acı çeken bir insan kadar güzeli yoktur. Ve o kıza orada aşık oluyor. Ve diyor ki keşke benim eşim olsa. Derken bu ana kız tası tarağı toplayıp şeyi terk edecekler. Mürşit Efendi kayınvalidesi olacak kadına çıtlatıyor bu niyetini ve derhal kabul ediliyor. Bütün o denkler çözülüyor. Bu sefer işte nişan hazırlıkları başlıyor. Günlüğünde kayınvalidesini, müstakbel eşini öyle bir anlatıyor ki kayınvalidesinden mübarek bir kadın olarak bahsediyor. Abdestinde, namazında, işte gece gündüz enam okuyan muhteşem bir kadın, çilekeş bir kadın. Ve kadın buna bütün kalbini açıyor. Gençliğini nasıl kötü geçirdiğini, nasıl çileler çektiğini anlatıyor.
Bu evlilik gerçekleşiyor. Evet, Mürşit Efendi çok mutlu. Küçüklüğünde de görmediği bir aileye kavuşmuş. Karısı da fena değil. Bütün hoyratlıklarını onun şeyine veriyor hep. Yaşının küçüklüğüne, cahilliğine veriyor. Kayınvalide harika, uğraşıyor, didiniyor falan derken ince ince bu kayınvalide aslında bir yılan. Yani net şekilde bir yılan. Sayfalar ilerledikçe, Zehra bu sayfaları okudukça gerçekler değişmeye başlıyor. Neden bir yılan? O kadar güzel empoze ediyor ki adama isteklerini. Diyor ki işte falancanın, işte falanca memurun kızının parmağında bir roza yüzük gördü kızım diyor geçen toplantıda. Ne kadar mahzun olduğunu ben gördüm, içim cız etti. Senin masrafa girmeni asla istemem falan filan derken işte sen mevki sahibi bir insansın. Sağda solda dedikodumuz dönüyormuş. Kaynanasını mutfakta çalıştırıyormuş. Bir aşçımız olaydı asla istemem ama falan filan derken bu Mürşit Efendi de baya baya saf bir adam. Aşçı tutturuyor, yüzükleri aldırıyor, perdeleri değiştiriyor, onu yaptırıyor, bunu yaptırıyor derken ona şu kadar, buna bu kadar derken bir dilenci borcu oluşuyor şeyin hayatında. Mürşit Efendi'nin hayatında. Ama toplam rakamdan daha haberi yok. Başına gelenden falan haberi yok. Derken karısı Meveddet adı bir tane hastalığa yakalanıyor güya. Sinir krizleri, şunlar bunlar. Bunun öncesinde de kayınvalidenin Mürşit Efendi'ye yaptığı bu maddi zarar haricinde şöyle bir zararı oluyor. Bunun o resmi memuriyet camiasında arasını bozmadığı, kimse bırakmıyor. Mürşit Efendi oluyor kavgacı bir adam. Aileme nasıl dil uzatırsın, onu nasıl öyle dersin, bunu nasıl böyle yaparsın diye diye onunla bununla kavga edip ihtar üzerine ihtar alıp sicilini bozdukça bozan bir adam haline gelmiş. Neyse, Meveddet'in hastalığına dönelim. Bu ani sinir krizleri geçiriyor. İşte bunalımlar geçiriyor durduk yere, ağlamalar falanlar filanlar. Kayınvalide de diyor ki kızımda diyor sıla hastalığı baş gösterdi diyor. Mürşit Efendi diyor ki ne sıla hastalığı, o İstanbul'u hiç görmemiş ki, ne alakası var. Görmemiş ama diyor kanında İstanbulluluk var. Yaşıtlarının diyor orada nasıl gezdiğini, tozduğunu, eğlendiğini görüyor. Buraya diyor bu küçük yere tıkıldı kaldı falan derken İstanbul projesi ortaya atılıyor. Mürşit Efendi de İstanbul'a gitmek için elinden geleni yapıyor. Artık karakteri falan bir kenara koymuş. El ovuşturmalar, ricalar, onlar bunlar. İstanbul'da bir memuriyet buldu bulmadı gibi olurken işte diyor ki ben bari gitmeden evvel borçlarımı bir kapatayım. Ama o borçların toplamı öyle bir çıkıyor ki korkunç bir rakam. Yan karakterlerin, romana girip çıkan karakterlerin adını kafa karışıklığı olmaması adına söylemiyorum. Yine devlet memurlarından bir adam var. Çok saygın bir adam. Yine çok samimi değiller. Onunla karşılaşıyor ve adam ona Hani zaten bu cümleyi kuruyor. Kul sıkışmadan Hızır yetişmezmiş diye Hızır gibi borçlarını ödemeyi teklif ediyor ve ona oğlum otur sana birkaç nasihatım olacak diye onu oturtuyor. Ve ona o kadar korkunç şeyler söylüyor ki Mürşit Efendi'ye. Mürşit Efendi'nin evinde kayınvalidesinin ricasıyla alınmış yaşlı bir kadın ve onun molla olan bir oğlu var. Bunu bütün vilayet biliyor. Meğerse o yaşlı başlı namazında niyazında olan kadın bu mollayla aşk yaşıyormuş Mürşit Efendi'nin evinde özellikle. Ve bunu çocuklar dahil herkes biliyor. Bilmeyen tek kişi Mürşit Efendi. Ayrıca Mürşit Efendi'nin karısı ve kayınvalidesi, hani kucağında ölmüştü ya bir adam. Yani eşinin babası rahmetli kayınpederinin ne kadar mükemmel bir adam olduğunu, onun hayatının karısı ve kızı tarafından nasıl mahvedildiğini de detaylı şekilde anlatıyor. Mürşit Efendi aslında sezinlediği şeylerin, görmek istemediği şeylerin böyle yerli yerine oturduğunu görüyor. Çok şaşırıyor ama İstanbul'a gitme fikrinden dönemez artık. İstanbul'a gidiyorlar ve ona bu yardımı yapan adam şunu söylemişti. İstanbul'a gitmek senin artık noktan olur. Yani felaketin olur. Geri dönülemez bir yoldasın. Çünkü burada öyle veya böyle geçinebilirsin ama İstanbul'da bu iki kadın seni çiğ çiğ yer. <clears throat> Ve İstanbul'a gidiyorlar. İki tane peş peşe olan çocukları var. Biri Feriha, biri Zehra. Orada işler iyicene sarpa sarıyor. Bu memur arkadaşının söylediği şeylerin hepsi gerçekleşiyor. Madden, manen, ahlaken Mürşit Efendi bambaşka bir insan haline geliyor. Dibi buldukça buluyor. Bu arada buna çözüm de bulamıyor. Çünkü kayınvalidesiyle karısı baş edilebilir gibi bir şey değil. Her iki kız çocuğunu da ona göre kendi felsefelerine göre yetiştiriyorlar. Felsefeleri de şu: erkek düşmanlığı. Yani bir erkek yüzü gülerek evden çıktıysa mutlaka başka biriyle buluşuyordur. Bir erkek mutlaka dışarıda içiyordur. Bir erkek mutlaka kumar oynuyordur. Bir erkek mutlaka para saklıyordur gibi. Kızları da böyle yetiştiriyorlar ve babalarından nefret eden iki tane mini mini kız. Ve adam Zehra'nın trende hatırladığı bir iki acı çocukluk anısına da değiniyor. Bu sefer biz Zehra'nın bildiğinden ne kadar farklı olduğunu bu anılarında görüyoruz. Oralara girmeyeceğim. Yani nasıl büyük bir çarpıtma yaşatmışlar kızcağızı babasıyla alakalı. Ve gün geliyor Feriha veremden ölüyor.
Veremden ölmeden önce adam hep şunu düşünüyor. Diyor ki öleceği çok belli kızın. Kızımın diyor yanına gidip ağlasam, yerlerde sürünsem, ona <clears throat> tüm gerçekleri anlatsam bile faydası yok diyor. Bu diyor kader, bu iki kadın benim evladımdan dargın ayrılmama sebep olacak diyor. Evet, Feriha'yı kaybediyorlar. Mürşit Efendi şöyle de bir acı yaşıyor. Zengin bir komşu var. Bunlar abla kardeş. Bunların evine sürekli giriyorlar, çıkıyorlar falan falan falan. Mürşit Efendi artık iş bulamıyor. Bir gün karısı diyor ki, işte diyor sana diyor yanında diyor iş teklif etti. Ama bari bu sefer insan gibi çalış falan diyerek böyle tahrik edici laflar. Adam gerçekten de azimle gidiyor, çalışıyor, büyük bir saygıyla gereken her şeyi yapıyor. Pislikten, rüşvetten, ondan bundan uzak duruyor falan filan. Bir gün evde kaybettiği bir evrakı ararken bir tomar aşk mektubuna rastlıyor ve aşk mektubu şu anki patronu olan zengin ve ayrıca da komşuları olduğu o zengin adamdan karısına yazılmış aşk mektupları ve çok sayıda. Yani uzunca bir süre Mürşit Efendi'nin evinde karısı kayınvalidesinin de bilgisi dahilinde bir aşk yaşamış. Mürşit Efendi nasıl davranacağını bilemiyor. Oraya gittiğinde ne yapacağını da bilmiyor. Aslında sakin. Fakat gittiğinde yaptığı şey şu oluyor. Patronun önüne mektupları saçıp gırtlağına yapışmak ve orada alt alta üst üste boğuşuyorlar. Adamlar geliyor, diğer memurlar ayırıyorlar falan filan. Polis çağıralım mı diyorlar. Patron diyor ki hayır, sadece daireden dışarı atın. Ne yaptığını bilmiyor çünkü alkolik diyor. Mürşit Efendi artık dibin dibini bulmuş vaziyette. Bir gün vapurda giderken bir okul arkadaşını görür gibi oluyor. Bakıyor, evet o, ama yıllardır edindiği bir alışkanlık var. Eski tanıdıklarını gördüğünde oradan uzaklaşıyor. Çünkü öyle görünmek istemiyor. Arkadaşının çok iyi bir durumda olduğu belli, refah içinde olduğu belli. Arkadaşı ona diyor ki Mürşit sen misin? Evet benim diyor. Ne yapıyorsun diyor. O sırada da Dolmabahçe Sarayı'nı görüyorlar. Diyor ki, gülüyor elinde olmadan. Sarayda nazırlık yapıyorum diyor. Karşılıklı gülüşüyorlar falan. Sonra adam ona diyor ki vah Mürşit vah diyor. Yıllardır tek bir sevgi sözcüğü duymamış Mürşit Efendi bunun üzerine ağlamaya başlıyor. O kadar aç kalmış ki kınanmamaya, sevilmeye, merhamet edilmeye o kadar aç kalmış ki yıllardan bahsediyoruz. Yıllardan beri. Ve adam ona diyor ki sana diyor mutlaka bir yardım yapmak istiyorum. Mutlaka ve mutlaka sana bir yardım dokunsun istiyorum diyor. Şey diyor ki Mürşit Efendi, bak diyor 2 yıl önce olsaydı belki diyor bir umut vardı ama şu an diyor bana hiç kimse diyor yardım edemez.
Fakat aradan birkaç dakika geçiyor ve Mürşit Efendi'nin aklına bir fikir diyor. Fakat şunu yapabilirsin diyor. Bunu yaparsan diyor dünyanın en mesut insanı edersin beni diyor. Benim diyor bir tane evladım var Zehra. Onu diyor Leyli bir mektebe ne olursun yerleştir. Yani yatılı bir mektebe. Adam tamam bunu halledeceğim diyor fakat bunu halledemiyor. Bunun yerine de Zehra'yı bir şeye yazdırıyorlar. Rahibe okuluna. Kayınvalidesi ve karısı bunun ayaklarına kapanıyor. Ne olur kızımızı bizden ayırma, zaten işte Feriha'yı öldürdüm falan filan diyorlar. Bu hiçbirini dinlemiyor. O iki kadından kızını, en değerli varlığını kurtarmanın mutluluğuyla sefil hayatına geri dönüyor. Artık okula da tembihleniliyor. Bu kızı hiç kimse ziyaret etmeyecek. Kimseyle görüştürülmeyecek diye. Evet, Zehra annesinden ve anneannesinden koparıldığı için de ayrıca 10 kat babasından nefret ederek o hayatı yaşıyor. Sonra kendi çabasıyla bir sınava giriyor ve İstanbul'dan ve o anılardan komple kaçıp gidebilmek adına işte uzak bir Anadolu kasabasında öğretmenliğe başlıyor. Kitabın başında <clears throat> anlattığımız gibi. Sonuç, günlük bitiyor. Gün ağarıyor ve Zehra şok içinde. Yıllardır bildiği şeyin tam tersini okumuş durumda. Ve içinde kabaran acımanın, içinde kabaran merhametin şeyi yok, yani ifadesi yok. Babasının üzeri böyle saçma sapan bir şeyle örtülü cesedin. Babasının yanına gidiyor. Çorapları hala ayağında, çorap ayaklarının ucu görünüyor ve delik deşik içinde çorapları var. Ve diyor ki adeta bir ibadet vecdiyle babasının ayaklarına kapanıp öpüp ondan af diliyor. Ve kitap şöyle bitiyor. Zehra küçükken kaybettiği o acıma hissini, yeteneğini kazanmış olarak, yarası iyileşmiş olarak mesleğine geri döndü. Evet, bu kitap gözlerim çok fazla yaşarmadan bitirebileceğim bir kitap değildi ama olmadı. İyi de oldu. İnkılap Yayınlarından Reşat Nuri Güntekin'in Acımak adlı eseri. Yine aynı şekilde bitireceğim. Çok çok kabasını anlattım. Mutlaka okuyun. Kitaplığınızda mutlaka olsun. Çok fazla şey anlatan bir kitap. Yani içinde değindiği çok fazla konu var. Mutlaka okuyun derim. Tekrar başka bir kitaba kaçıncaya kadar hoşça kal diyorum.